Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Günlerden salı, yanılmıyorsam daha doğrusu pazartesi. Biz şimdi evden çıktık. Nereye gittiğimiz kesin olmamakla birlikte dışarı çıkıyoruz. Çok hızlı beş dakika hazırlanması yaptım. Uzun aradan sonra eyeliner çektim. Şimdi çıkıyoruz evden. Normalde dün Okan'la Karan çok güzel vakit geçirdiler. A V M'ye gittiler ve oradaki bütün çocuk alanlarına girmişler. Ama bugün aynı zamanda Sabri'nin doğum günü. Ve e, Büşra çağırdı. Dedi ki biz ailesi bırakıyoruz. Bir şeyler yapsak mı diye sordu. Ama e, bilmiyorum ne yapacağımız kesin değil şu an. Bu arada bizim ev muhabbeti şu an için askıya alındı. Eksperden maalesef güzel bir sonuç almadık. Evle ilgili otoparkta kolon kesmişler. Bizim bir yirmi bin liralık zararımız oldu. Eksper ve sahibinden ilan bırakmıştık. Onlarla ilgili. O yüzden öyle. Hayırlısı. Gel.
Daddy.
Gel oğlum. Diğer taraf. Gel oğlum. Koş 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 koş. Biz Karahan'ı mutlu etmeyi tercih ettik ve A V M'ye getirdik. Oyun alanıyla oynayacak. Hayır hayır hayır, oraya dokunamayız. Gel. Gel bebeğim. Baba seni nereye getirdi bak. Güzel şeyler var burada. Aa.
Kendilerini seviyorlar. Biraz da Rus karışımı var onlarda. Kendilerini seviyorlar.
Adada.
Çok güzel şeyler var burada. Küçük küçük şimdi bu. Ne deriz ona? Böyle çok güzel standlar açılmış. Şöyle kitap da satıyorlar. Benim Türkçem bozuldu bugün ya. <laughs> Hiç iyi hissetmiyorum. Bakın burada bir dersin. Gidelim mi gitmeyelim mi? Ay inanmıyorum. Şuraya bakın. Şöyle Instagram sayfaları da var. Karakter, figür var. Migros A V M'deyiz. Beylikdüzü'nde. Takılar var. Niye sordunuz?
Hepsi var orada.
Karan zıp zıp istiyor. Zıp zıp. Şu hareketlere bak. Ben, ben de istiyorum ama zıp zıp ben de. Olur mu? Karahan. Ben de zıp zıp ben de. Karahan burası değil, gel ileride gel. Ben de istiyorum ya. Öf. Zıp zıp istiyorum ben de. Olur mu? Olur mu? Karahan binmesin bugün, ben bineyim baba. Çocuğumu delirtenler de
Annesi.
Ben de bineyim ben de. Hayır mı? Ama ben de istiyorum. Tamam binmeyeceğim tamam. İşte burada kum alanı var, oyun alanı var.
Şeyini getir.
Ne?
Kartı var.
Getirmedim, getirmedim. Şöyle bir alan var burada. Aa, zıp zıp.
Karahan. Güzel mi? <laughs> Dün buraya gelmişler. Çok sevmiş burayı. Heyecana bakın. Şuradan böyle çıkılıyor. Bir de son yarım saate denk geldik. Sadece yarım saat ancak çıkacak.
Ortamda kalın. Gel.
<laughs>
Gel elimi tut, çek elimi.
Ama yasak değil mi ya? Çıkma bence. Kaldırır mı seni? Şu an. Tutmak ister misin elimi? Tamam, kendini. Dikkat et, acele etme yavaş. Şöyle Panda Park diye bir yer. Migros A V M'nin içerisinde. Şöyle burada kum alanı var. Çok keyifli. Bir sürü alanı var. Ben ilk defa deneyimleyeceğim. İnşaat alanına girmiş. Hastane var, inşaat var. Yanında çiftlik ve mutfak var. Birazdan.
Aa, ne var burada bak? Toneli de var.
Dün çiftliğe girmiş miydi?
Ha?
<clears throat> Çiftliğe girmiş miydi dün?
Girdi. Çok sevmedi orayı.
Daha kız çocuğu iş gibi. Şöyle bakın, burada inşaat alanı var. Tam karanlık. Tam evde yine aynılarından var da işte burada ayrı oluyor. Burada böyle hastane vardı. Bu çocuklara Karan babasıyla gelip tedavi etmiyoruz. Kum. Kum. Baban da mı gelsin? Ama baba içeri giremez ki. Sen gir oyna anneciğim. Biz sana buradan bakalım.
Aa, hadi bakalım.
Karan değerlendiriyor. Yarım saat olduğunu bildiği için herhalde <laughs> her yere parça parça girip çıkıyor. Şu tarafta çiftlik de var. Burası da çiftliğin içi. Hemen bakalım. Hayvancıklar var. Kovboy şapkası da var bu arada. Ağır diyor. Hastaneye bakın. Birazdan buraya gelir yüzde yüz. Çünkü doktorculuğu çok sevdi.
Gel şimdi tekrar dolduralım oraya doğru.
Ama bu kum oradakinden daha keyifli. Marmara Park'takinden.
Hadi onu da koy.
Şöyle şu ortada da kaydırak alanı var. İçine böyle giriyor. Tünel gibi. Yoksa burası mı güzel?
O konuda çaktırmadan stres yapıyor. Güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi? Çok mu beğendin?
Gel sana. Hastalar seni bekliyor.
Aa, bebek hasta olmuş, gidip bakmak ister misin?
İğne vuracağım mı bebeğe iğne?
İlaç verelim mi bebeğe?
Sonra gelir burada kum oynarız yine. Hadi gel.
İster misin?
Hadi çabuk.
Tamam. Tut elini. Hop. Çık bakalım. İn bakalım. Hop. Gel, bebek ağlıyormuş, hasta olmuş. Bu da bu da bu da doktor bey, doktor bey. Neredesin? Hemen sana önlük giydirelim doktor bey. Ha, temizdir değil mi? Bak önlük giy.
Tamam bana bak bana bak. Önce önce önlüğü giy.
Gel önlüğünü giy doktor. Doktor diploman var değil mi? Gel giy bakalım. Tut bunu yapacağım. Tamam. Elini tut. Tamam. Dur. Bunu katlayayım sana. Bunu nereden biliyorsun? Sen mi öğrettin?
Neyi?
Stetoskopu.
Yo kendi biliyor.
Ay çok güzel oldun ya. Hemen tak. <laughs> Hemen hemen hastaya bak. Şimdi mutfağa girmişler.
Hadi çay koy annene. Hadi bize çay koy.
Çay istiyorum, çay. Pişirelim mi? Oh, ona koyulur mu ya? Burayı dolabı açsana bak, ben geleyim, çok merak ettim. Aa bak buna tabak al. Cipsine koy. Heh.
Ama tabakları burada annesi.
Ha. Olsun, biz buna koymak istedik. Başka?
Al bunu ocağa koy, ısıt bunu, ısıt.
Gel burada yemek yapalım gel.
Al.
Ay ne güzelmiş. Bayıldım, benim bile oynayasım var. Ne kadar güzelmiş. Evet. Su koy, musluktan su koy. Aç suyu. Buradan aç. Al bunu ocağa koy. Geçten geçir, haklısın. <laughs> Tamam. Aa, kola mı içeceksin pizzanın yanına? Pizza. Bize önlük versene. Karan, hadi gel önlüğünü giy.
Buyur şef. Şefim. Şefim al.
Bunlar şapkası olması lazım.
Bak.
Bunun da şapkası işte.
Nane gibi oldu. <laughs> Nane yapalım mı bunu? Nane programa başlamış. Karan.
Baran bak.
Bak bakayım bana oğlum. Hijyenik değilsin. Karan. Şey mi? Mangaldan vazgeçti, ocakta yapıyor. Neyi kapat?
Küçük şey.
Karan sosisleri mangalda pişirmekten vazgeçip ocağa aldı da ona gülüyorum ya. Bakar mısınız? Aa, yumurta mı?
Karan.
Alakasız işler yapıyor şu an.
Karan bak bu maymun yemek yemeye geldi.
Aa, yemek istiyor, acıkmış.
Yemek ver ona.
Hemen su içir. Sıcak sıcak, ağzı yanmış, soğuk ver. Biraz da çay koy ona. Ah kurban olurum.
Oo, burada beleş çay varmış, ben de geldim.
<laughs>
Karan burada beleş çay varmış.
Kara. Bak.
Garibanlara çay ver.
Babam beleş çay içmeye gelenleri ağırlıyor, maymunları. Ama o tam bir gariban, başını saldı önüne. <laughs> Karan bak. Vaziyetlere bak, sen biliyorsun.
Ha?
Sen biliyorsun, ben bilmiyorum. Karan maymunlar yemek istiyor, yemek. Bak acıkmışlar. Karan bak, maymun yemek istiyor. Hemen yemek ver ona çabuk. otuz anne. Karan getir maymunlara yemek verelim hemen. Hızlı gel bak acıkmış. Nam nam. <laughs> Ama o etrafta topluyor. Kurban olurum sana. Koş. Koş babayla kaykaya git.
Büyük bir engel var, oradan nasıl geçiyor bak. Orada ip gibi bir şey var, sırat. Öbür taraftan Kara.
Hayır, oradan git, oradan. O taraftan git bakalım. Tamam. Nereden istiyorsan. Bir, iki, üç. Biu! Zıpladı. Şurada. Gel bir daha çık, koş. Karan. Son beş dakika ne oğlum. Koş bir daha. <laughs> Hadi koş bir daha. Çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Evet, o taraftan git hızlı, ben de göreyim, merak ettim. Karan oradan git, buradan buna gel, sarıya gel. Oradan git, koş koş koş. Evet, kaykaydan git hadi. Şimdi bize orayı gösterecekmiş.
Bir tane çubuk gibi bir şey var, onun üstünden nasıl yürüyor? Bir de geçerken hava atıyor.
Bismillah. <laughs>
Ama düşmez değil mi oradan?
Niye düşsün? Hadi Karan.
Atla git bak.
Vazgeçtim. <laughs> Hadi geçebilirsin, oradan git. Niye vazgeçtin? Oradan git. Hadi bir daha koş.
Evet.
Anne. Hadi gel buradan merdivenden git. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Ay. <laughs> Gel. Ne var orada? Orada bir şey yok ki.
Bir şey yok. Fakir ya.
Yok vallahi kurnaz, hiç fakir makir değil. Hepsine girip dokunuyor.
Bak bak bak.
Parfüm sıkıyorlar.
Bak şimdi hop.
Bir, iki, üç. Hop. <laughs> Hadi anneciğim, bir tane kay çıkmamız lazım buradan. Kapatıyorlar. Hadi gel. Son dört dakika. Hop. Ayağın acıyacak. Hadi koş bir tane kay sarıdan gidelim. Hadi oğlum. Hadi oğluşum. Nereye bineceksin? Çık bin bakalım hızlıca. Nereye? Hangisi?
Hayır hayır.
Bu tarafa mı? Tamam. Kumda iki dakika oyna çıkalım.
İşimi yapınca büyüdüğümü. Her yer ıslak.
Karan gel boyunu ölçelim.
Anneciğim orayı yeni toplamışlar, dağıtmayalım gel. Bir tane kay oradan bakalım, kuma doğru kay. Karan dağıtma bebişim. Çıkalım mı artık? Işık kapanmadan. Abo ışığı kapatma abo, bekle. Çıkalım mı? Gel baba sana papunu giydirecekmiş.
Gel oğlum gel çok gel gel.
Aa, baba çağırıyor seni, koş. Geldim geldim de baba geldim. Boyuna baksın mı sen, abi olmuş musun, uzadın mı sen? Ben bakacağım. Ben istiyorum ben. Buran gel. Ben istiyorum baba ben. Baba ben ben. Koş Karan koş koş.
Gel çabuk gel buraya boyun.
Bak baba çağırıyor, koş boyuna bakalım mı, abi olmuş musun sen? Abisi.
Gel burada dur.
Koş bak abi olmuş musun?
Burada dur. Kaç boyun kaç?
Aferin sana.
Oo, doksan olmuşsun lan.
seksen sekiz falan.
doksan. Afiyet girdi işte.
<laughs> Sen oradan bakıyorsun. Hadi çıkalım mı ablalara, bay bay diyelim. Geliriz yine.
Nerede ayakkabıların?
Abla yarın görüşürüz. Bak ışığı kapatıyorlar ama herkes evine gidiyor. Tam onu da bin. Baktığın dar olduğunu biliyor ya, her şey minik minik biniyor. Dikkat et. <clears throat>
Karan. Bak seni nereye götüreceğim ben?
Nereye?
Nereye?
Karan baba bir yere götürecekmiş bizi.
Sürpriz.
Aa nereye? Baba nereye?
Hadi koş elime tut.
Karan gidelim mi? Gel baba bekle ya. Bekle dur.
Hadi elimi tut, sürpriz bir yere gideceğiz çabuk.
Aa bekle. Karan da geliyor bekle. Öyle çıktığında koş baba gitti gel. Nereye gidiyor baba sürpriz? Nereye babası nereye? Babası elini tut, zıp zıp yapalım Karan tut. Bir, iki, üç. <laughs> Bir, iki. Deldim deldim. Kahve içelim dedik. Ne? Pilav mı? Nasıl ya? Pilav.
Burada öyle bir şey yok. Onu dondurma yok.
Dondurma.
Olsun evet.
Ben bir tane white bir tane normal.
Hangi boy olacaklar?
Küçük boy.
Yumuşak işim ister miydiniz?
Yok teşekkürler.
Cüzdanım sende de.
Toşcan. Bak orası orası baba geldik yakın hemen karşıda bak. Ama oturacağız ya babanın yanına olmuşum. Babası. Aa, bak. Anneciğim sıcacık o çok sıcak. Uf olmaz mısın? Vereyim mi?
Sıcak.